Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi P H P'ye yeni başlayanlar bir Apache e, server'dan e, sayfayı nasıl e, isteyeceklerini, P H P sayfasını nasıl isteyeceklerini öğrenecekler. Öncelikle bir tane örnek P H P dosyası hazırladım not defterinde. Herhangi bir metin editörü kullanılabilir bunun için. Bunu sunucudan çağırmak için sunucunun kök dizinine kaydetmek gerekir. Dosya menüsünden kaydet diyorum. Sunucunun kök dizini şu. C içerisinde kurulmuştur Xampp. Xampp e, kullandığımız için Xampp'inki bu. E, C'nin içerisinde Xampp htdocs sunucunun kök dizinidir. Servis edilecek dosyalarımızı buraya kaydetmemiz gerekir. Şu klasörler kurulumda geldi. Ben e, buraya site klasörü açtım. Diğerleriyle karışmasın diye dosyalar. Site klasörü içerisinde bunu kaydediyorum. Uzantısının T X T olmaması için tüm dosyaları seçiyorum. Önemli bu. İlk sayfa nokta P H P olarak kaydediyorum. Kaydettik. Klasörümüz nerede? İşte burada. Gördüğünüz gibi C, Xampp, htdocs, site klasörü içerisinde. Sunucudan bunu nasıl çağıracağız onu görelim. Unutmayalım, C, Xampp, htdocs, site. Orada ilk sayfa P H P var. İşte yani şu. Şimdi gördüğünüz gibi e, dosyamızı buraya kaydettik. Dosyamızın yolu bu. E, bu dosyayı sunucudan çağırırken H T T P localhost yazdığımızda şu kısma kadarı, şu kısma kadarı yazmış oluruz. Bundan sonrakileri ilave etmemiz lazım yolu, yol ve dosyanın adını. Ne var htdocs'tan sonra? Site ve ilk sayfa P H P var. Localhost'un sonuna onu ilave ediyoruz arkadaşlar. Şimdi adres çubuğuna bunu yazıp çağıralım. Explorer açıyorum. Localhost slash dedikten sonra site klasörü vardı. Orada da ilk sayfa P H P. Evet, çağırıyorum. Gördüğünüz gibi e, sayfa geldi. E, P H P sayfası. Yalnız saatinde ve Türkçe karakterlerde problem var. Özellikle ben Türkçe karakter e, verdim ki e, Xampp'i kurduğunuzda Türkçe karakter problemi olacaktır. Onu da düzeltmeyi bir sonraki derste e, göreceğiz. E, saat ayarlarını da o şekilde düzelteceğiz. Normalde on yedi sıfır bir, e, burada böyle bir saat farkı var. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi çalışmalar.